Silikon Vadisi'nin esprisi şu, yani niye bu kadar özel bir yer burası? Şirketi akıllı şehirler şirketi haline getirdim, öyle sattım. <laughs> Hakkıyla bu arada o kadar eski dostuz ki söylemeyi reddediyorum kaç yıldır birbirimizi tanıdığımızı.
Çok teşekkür ederim.
Özgeçmiş öykümü toparladığım bir kitap yazdım.
Intel'in dünya başkan yardımcılığını da yapmış.
Bu Amerikan borsasına açık bir şirketi dönüştürmek ve satmak tamamen kendi başında ayrı bir böyle kategori.
Bunu başarabilmek de çok zordu.
Evet, vatanıma, milletime geri vermek için bir şeyler yaptığım şeyler.
Arkadaşlar merhaba. Ben bugün gece saat beşte yattım. Sonrasında sabah yediye saat kurdum. Şu anda Bebek kahvesindeyiz. Arkamızda güzel bir manzara var ama asıl manzara benim <laughs> yanımda.
Merhaba. <laughs>
Ayşegül şu anda bizimle beraber. Ayşegül İldeniz. Şimdi Ayşegül İldeniz'i tanıyanlarınız vardır. Tanımayanlar için şimdi ben senin C V'ni <laughs> anlatmaya çalışsam şu çay bardağından daha küçük olacağım. Böyle sen anlattıkça ben böyle Ee, Intel'in dünya başkan yardımcılığını da yapmış.
Estağfurullah.
Bizim için de Shift Delete Net daha bu kadarken bize güvenip bize destek olmuş bir lider. Şimdi neler yaptığını tabii ki insanlar merak edebilir. Muhteşem bir kitabım var. Ben bu kitabın linkini daha önce paylaşmıştım. Yine linkini açıklama kısmına bırakacağım. Neler yaptığını izleyicilerimiz merak edebilir. Ayşegül anlatabilirsen çok mutlu olurum.
Bugünlerde, bugünlerde bir sürü şey yapıyorum.
Evet.
Çok keyifli şeyler yapıyorum.
Ama şeyi de merak edenler olabilir. Daha önceki kariyerini ama böyle o kadar güzel işler yaptın ki evet biraz.
Hmm. Hızla.
<laughs>
Intel'de Türkiye Orta Doğu Afrika Bölge Başkanı Avrupa Yönetim Kurulu üyesiydim. Sonra oradan Yeni Teknolojiler Dünya Başkan Yardımcısı olarak San Francisco'ya gittim. Orada o bölümü kurdum. Birkaç yıl akıllı teknolojiler, özellikle de bu sinir ağlarını içeren akıllı ürünleri içinde yol haritası yaptım. Ondan sonra Silver Spring Networks diye akıllı enerji şirketi olan bir şirketi dönüştürdüm C E O'su olarak ve ondan sonra da sattım. Şirketi akıllı şehirler şirketi haline getirdim. Öyle sattım. O da çok keyifli ve ilginç bir yolculuktu.
Evet.
Yani bu Amerikan borsasına açık bir şirketi dönüştürmek ve satmak tamamen kendi başında ayrı bir böyle kategori halinde.
Ben küçülmeye devam ediyorum arkadaşlar.
Ee, hayır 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 estağfurullah.
<laughs> Ben dedim.
Bebekte. Hakkıyla bu arada o kadar eski dostuz ki söylemeyi reddediyorum kaç yıldır birbirimizi tanıdığımızı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ee, biricik dostum yani. Şimdi ondan sonra bugünlerde e, yönetim kurulu üyeliği yapıyorum.
Evet.
Farklı şirketlerde, hem Türkiye'mizde hem de e, New York'ta bir şirketin ve Silikon Vadisi'nde de danışmanlık ve girişimciliğe devam ediyorum.
Evet. Şu an içimin yağları ne zaman eridi biliyor musun? Türkiye'miz dediğinde niye diyeceksin? <laughs> Çünkü benim Ayşegül'e saygı duymamın birçok sebebi var. Yani kariyeri, iletişimi sayabileceğim bir sürü sebebin dışında bir tanesi de memleketimiz olan bağlılığı. Çünkü hani az önce söylenen işlerden sonra belki birçok kişi benden bu kadar deyip havlu atabilir. Ama şimdi girişimcilere ben nasıl destek olurum, nasıl ilham kaynağı olurum? Şu anda tam olarak buna odaklanmış durumdasın. Çok güzel işler yapılıyor. O nedenle Ayşegül İldeniz'in sosyal medya hesaplarını takip etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Linklerini de zaten videonun açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi ajandada neler var?
Şimdi bugünlerde yazarlık yapmaya kalkıştım. Çok acayip bir şey.
Çok iyi yaptın.
Anlamadığım bir şey, öğrenmem gereken bir şey, çok zor bir şey.
Gerçekten çok iyi yaptın.
Çok zor şeyleri seviyorum. Anlamışsındır yani, biliyorsun zaten. on beş günde bir bir gazetede köşe yazısı yazıyorum. Ve aman tanrım, ne çok düşünmem gerekiyor, ne çok edit etmem gerekiyor, ne çok yaz- binlerce kere tekrar etmem gerekiyor. Güzel bir yolculuk. Bir de bu arada Covid tabii bize el freni çektirdiği için insanlık olarak o sırada dedim ki bundan daha güzel bir zaman yok, kitap yazıyorum.
Evet.
Ve böyle bir özgeçmiş öykümü toparladığım bir kitap yazdım. Adı da Ayşegül Işınla Bizi. Niye? Yani ışı, ışınla hikayesi, bu demin konuştuğumuz hayatımızdaki o bölümlerin her biri benim için sıçramalar oldu. Geleceğe baktım, düş kurdum. Sonra da dedim ki nasıl gideceğim oraya? Ve ışınladım kendimi, onun öyküsünü paylaştım.
Gerçekten çok mutlu oldum. Şimdi anlatmadığı çok şey var. Ben onları hatırlatarak devam edeceğim. Ee, şimdi girişimcilere ilham kaynağı olduğun bazı sivil toplum kuruluşları var. Amerika'da özellikle burada çok etkin görev alıyorsun. Oradaki Türkleri bir araya gelmek, doğru insanları doğru yerde, doğru zamanda onları bir araya getirmek, bir ortaya değer oluşturmak gibi bir niyetin var. TÜSİAD benim bildiğim kurumlardan bir tanesi.
Evet, evet.
Senin çok yoğun çaba sarf ettiğin. Neler söylemek istersin?
Bir iki tane daha var, anlatırım. Birkaç şey yapıyorum. Bunların hepsi tamamen gönüllü yaptığım şeyler ve keyif için ve vatanıma, milletime geri vermek için bir şeyler yaptığım şeyler. Bir tanesi TÜSİAD'ın Silikon Vadisi ağını kurduk orada. Yaklaşık beş yüz Türküz ve çok kaliteli, çok değerli, hep karar verici ve yönetici seviyesindeki Türklerle birlikte bir ağ kurduk. Ve Silikon Vadisi'nin esprisi şu, yani niye bu kadar özel bir yer burası? Hem para var ama hem de çok ilginç ve yetenekli insanlar var. Bizim de Türkiye'mizin pırıl pırıl iş yapmaya niyeti olan ve girişim kuran gençleri orada bir araya geliyorlar. Bizim network'ümüz de bir onları eğitmeyi hedefliyor. Bir de onlarla bazı seminerler dizisi düzenliyoruz. Mesela bu yılki hedefimiz tabii ki yapay zeka seminerleri.
Evet.
Örneğin bir iki hafta sonra biyomedikal üzerine bir webinar düzenleyeceğiz ve en son yapay zekayı kullanarak biyomedikal nasıl ilerledi ilerliyoru anlatmak için Türkiye'ye yönelik Türkçe bir seminer yapacağız. Bunun gibi bunlar ilerliyor. Bu bir. Bir de Turkish Philanthropy Funds diye Amerika'da orada belirli yere gelmiş Türklerin kurduğu bir yardım kuruluşu var.
Ben hatırlıyorum.
Onun da evet.
Instagram'dan özel bir, yani çok fazla kuruluş yoktu. Bunu başarabilmek de çok zordu.
Evet.
Doğrudan yardım yapabilme butonu gördüm ben orada.
Evet.
Oradan hatırlıyorum o kurumu.
Evet. Evet. Şöyle bir şey. Yani rakamı söylememde herhalde sakınca yok. Sileriz en kötüsü.
<laughs> Yok.
<laughs> yirmi beş milyon dolar yardım topladık Türkiye'deki deprem için. Türkiye'de ne yazık ki tabii çok korkunç. Ben o sırada tam Guatemala'da bir seyahatteydim.
Hı hı.
Backpack'imle dağlara tırmanmak için gitmiştim. Olay oldu, sabah uyandım. Bütün kuruluş Turkish Philanthropy Funds olarak başladık çalışmaya. Hepimiz canlı yayına geçtik ve Amerika ve global, küresel olarak destek olabilecek bütün Türkleri ayağa kaldırıp o desteği toparlayıp ülkemizdeki Yüzlerce sivil toplum kuruluşuna aktardık.
Bu arada ben bu iki tane sivil toplum kuruluşunda linkini bırakacağım. Sonra yakında bir webinar var dedin.
Evet. Evet.
Onların da mutlaka ilgilenenler var.
Evet.
Çünkü Amerika'da da hani gittiğim zaman San Francisco'da bizim de orada bir şirketimiz var. Orada bir ekosistemimiz var. Orada çok insanla tanışıyorum. O kadar doğru bir şey yapmışsınız ki yani size ne kadar teşekkür etsem az. Toplantılardan bir tanesine katıldım. Sen yoktun o zaman.
Kaçırdık birbirimizi biliyorum.
Evet. <laughs>
Fotoğrafı gördüm. Aman Tanrım Hakkı, ben yokum. <laughs>
Ee, ama ben takipteyim. Şimdi daha da sıkı takip edeceğim.
Evet.
Gerçekten çok mutlu oldum. Sadece şunun önemini bir anlatmakta fayda var. Şimdi birçok gencimiz, öğrenci arkadaşımız, kariyerinde ilerlemiş arkadaşımız yurt dışında bir fırsat görüyor. Gidiyorlar.
Hı hı.
Orada çalışıyorlar.
Hı hı.
Bu bence bir fırsat.
Tabii ki.
Ülkemiz adına da bir fırsat.
Tabii ki.
Sadece şöyle hareket etmek gerekiyor. Bir vizyon doğrultusunda bir arada olmak. Hı hı. Şu anda yaptığın şey o galiba. Sen de yurt dışında çok başarı elde etmiş bir Türk vatandaşı olarak neler söylemek istersin?
Şimdi çok güzel bir soru bu. Yani yıllar önce, yıllar değil işte bir yedi yıl önce, altı yıl önce falan biz bu yola çıktığımızda benim kafamda çok tarttım. Yani biz buradaki Türkler olarak birbirimize mi destek olmalıyız, Türkiye'ye de mi ya da Türkiye mi bize destek olsun? Yani bunların hepsi çok güzel sorular ve bir noktada hepsi dedik. Çünkü e, tekrar edeceğim, Silikon Vadisi'nde Çinlilerin network'ü de var, Koreliler de var, Finlandiyalılar da var, Hintlilerin ki korkunç büyük bir network.
İnanılmaz. Hint mafyası diyorum artık onlara.
Ee, Evet. O anlamda bir tabii ki bizlerin birbirimizi tanıyıp kariyer anlamında ya da iş yapma anlamında destek olmamız lazım. Ama bizlerin orada öğrendiğimiz entelektüel bilgiyi ve kapasiteyi bir, iki de önemli olan dünya nereye tarafa gidiyor, o trendleri hızla aktarabilmemiz ya da paylaşmamız lazım. Çünkü Türkiye'miz de devinim gösteriyor, dönüşüyor, farklılaşıyor. O etkileşimi kurabilecek bir köprü diye niteliyorum ben bunu. Yani tek yönlü, sadece kendi içimizde değil, herkesin organik bir şekilde birbirine destek olabileceği bir platform oluşturduk. Keşke bunu çoklasak dünyada. Yani Avrupa'da da yapsak, Asya Network'ü de kursak, Afrika'da da kursak. Türkler olarak çok güzel, çok akıllı, iyi işler yapan birçok insan var ve kalpleri burada. Ben biliyorum bunu.
Hmm.
Yani nasıl ben her iki üç ayda bir koşa koşa vatanıma geri dönüyorum.
Evet.
Onun gibi o bütün Türkler de bir şey yapmak istiyorlar, biliyorum.
Ya müthiş gerçekten, böyle sana olan hayranlığım inanılmaz bir seviyede.
Estağfurullah.
Ben seni takip etmeye devam edeceğim. Birlikte bol bol içerik üretmeyi ben çok istiyorum.
İnşallah.
Şimdi önemli bir toplantım var. Bu kahve sohbeti yaparken hadi video çekelim dedim.
Hep var.
Beni de kırmadı. Şimdi önemli bir toplantıya gidecek. O nedenle videoyu şimdilik burada bırakıyoruz ama videomuzu beğenirseniz, bu videoya yorum yazarsanız ben de Ayşegül Hanım'la beraber bol bol içerik üretmek için elimden geleni yaparım. Çünkü hedeflediği konular gerçekten ülkemize, genç arkadaşlarımıza, kariyerini ilerletmek isteyen arkadaşlara çok faydalı işler olduğu için biz de elimizi taşın altına koyarız. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok sevgiler herkese de.
Sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
Çok mersi.